Ademoğlu bir kişi hakkında bir söz söyler de o söylediği şey başına gelmeden Allah canını almaz hadisini nasıl anlamalıyız? Yani bu tür hadislerin e, genel olarak manası şudur. E, yani kimseyi kınama. Kınama derken haramları kınama, kınamayın demek değil. Tabii ki haramı kınayacağız. Haramı kınamak zorundayız. Haramdan nefret etmek zorundayız. E, kınama böyle yani şahsi bir takım şeyler. Yani mesela diyelim ki birisi iflas etti. Mesela onu kınamak. Bunun gibi yani. Mesela diyelim birisi işte hastalandı. İşte onu kınamak. Bu gibi şeyler. Yoksa mesela biri içki içiyor. Onu tabii ki kınayacağız yani. Haram. Şimdi haram işliyor diye kınamak başka bir şey. Orada haramı kınıyorsun yani. Haramı kınamalıyız. Şahsı değil. Şahsı kınadığımız zaman işte o zaman onun bizim başımıza gelmeye ya da ona benzer bir şeyin bizim başımıza gelmesi ihtimali var. Ceza olarak o konuştuğumuzun cezasını Allah bu dünyada vermek istediyse bu dünyada öyle bir olayın benzerini biz de yapabiliriz. Ahirete kalmasın o, o günah diye Allah bu dünyada cezasını verebilir. Ya da işte ibret alem olsun, böyle konuşmayalım, konuşmasın insanlar diye onun cezasını bu dünyada verebilir. Günahı kınamalıyız ama e, günahkara acımalıyız yani. Şahsi ufak tefek şeyleri kınamak. Yani mesela e, kınamanın içerisinde kibir var aslında. Övünmek var. Yani mesela ben olsam şunu yapmazdım filan gibi. Halbuki belki de yapar yani. Başına gelmemiş ki yani konuşuyor. Mesela diyelim birisi cesur davranmadı bir yerde, mesela korkak davrandı. Mesela onu kınadığı zaman belki de kendisi de ileride bir gün bir olayda korkak davranacaktır. Yani o yüzden öyle olanlara acımak lazım, kınamaktan çekinmek lazım.